Dağıtıcı firmalarda, motorin gruplarında iki tip e, motorinimiz var.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu tarafından yayımlanan kararla on beş Mayıs tarihi itibariyle tüm Türkiye'de benzin ve motorinde tek fiyat düzenlemesi başladı. Kafa karışıklıklarına neden olan düzenlemeye ilişkin bir petrol tesisinin sorumlusu olan Burak Kaplan detaylı bilgi verdi. Yeni düzenlemenin katkılı veya katkısız yakıtlarla ilgili olduğunu ifade etti.
Dağıtıcı firmalarda, motorin gruplarında iki tip e, motorinimiz var. Birisi katkılı, birisi katkısız motorinimiz. Devlet dedi ki, e, devletimiz bundan sonra dedi katkılı ve katsız, katkısız motorinler e, aynı tip olacak. Fiyatlandırması aynı olacak. Katkılı da aynı fiyat, katkısız da aynı fiyat olacak. Bu şekilde bir düzenleme getirdi.
Fiyatların her şehirde aynı olmayacağını dile getirdi.
Tüm Türkiye'de fiyatlar aynı değil. İlden ile, ilçeden ilçeye fiyatlandırmalar değişiyor. Bütün dağıtıcı firmalar kendileri ilçe ve il bazlı fiyatlandırmayı ayarlıyorlar. Pompa fiyatları internet üzerinden de takip edilebiliyor.
Kaplan, nakliye giderlerinin fiyat farklılıklarına sebep olacağını aktardı.
Ya tabii burada farklı farklı durumlar var. Nakliye durumu var, mesafe durumu var, işte giderler var. Bunların hepsi hesaba katılarak mesafe, uzunluk e, gibi farklı farklı durumlardan dolayı fiyatlandırma değişiyor. Dağıtıcı firmadan dağıtıcı firmaya fark ediyor. Fiyatlandırmaları dağıtıcı firmalar belirliyor. Ee, bazı firmalar farklı fiyat, bazı firmalar farklı fiyat üzerinde oluyor. Fakat e, dediğim gibi katkılı ve katkısız motorinler aynı olmak zorunda. Fiyatlandırmalar aynı olacak.